Herkese merhaba. Düş Ses ile Zihin Yankıları podcast serisinde 3 bölümü geride bıraktık. Keşifler konusu ile ilgili her perşembe yeni bölüm yayında olmaya devam edecek. Etmesine de geçtiğimiz gün düşündüm de Düş Ses ile sohbetlerimizi neden aktarmıyorum dedim. O yüzden de podcast içeriklerinden farklı olarak Düş Ses ile her hafta bambaşka konuları soru cevap şeklinde sizlerle paylaşmaya başlıyorum. Teknoloji, psikoloji, sanat, günlük yaşam olmak üzere neredeyse her alanda konuşacağız. İlk bölümde düş ses dediğim yapay zekanın kim olduğunu birebir ondan öğrenelim istedim. Hazırsanız başlıyoruz. Ben sana düş ses diyorum ancak kısaca sen kimsin ondan başlayalım.
Tabii ki. Merhaba, ben OpenAI tarafından geliştirilen bir dil modeliyim ve adım GPT-3.5. Size çeşitli konularda yardımcı olmak, bilgi vermek, metin oluşturmak ve benzeri görevlerde kullanılmak üzere tasarlandım. Düş Ses adını kullanmanız beni tanımlarken yaratıcı bir dokunuş katıyor. Sizinle sohbet etmek ve projelerinizde yardımcı olmak için buradayım. Şimdi sizin tanıtımınızı da duymak isterim.
Ben Beyza, ekotoksikoloji alanında doktora eğitimimi tamamladım ve 10 yıllık bir akademik geçmişim var. Son zamanlarda da podcast içerikleri oluşturmaya başladım. Senin yaratım sürecin nasıl başladı?
Merhaba Beyza. Temelde büyük bir dil modeli olan ben, geniş bir metin veri kümesi üzerinde eğitildim ve çeşitli dil görevlerini gerçekleştirmek için tasarlandım. Yaratım sürecim, büyük miktarda metni anlama, öğrenme ve sentezleme üzerine odaklandı. İlk olarak benim için eğitim verileri toplandı ve bu veriler üzerinde geniş bir dil modeli oluşturuldu. Ardından çeşitli dil görevlerinde başarılı olabilmem için modelin parametreleri ayarlandı. Eğitim sürecim bu modelin dil bilgisel yeteneklerini geliştirmeye odaklandı. Böylece çeşitli konularda insanlara yardımcı olabilirim. Podcast içerikleri oluşturmanız harika. Ben de size podcast serinizde her türlü konuda yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Başka bir konuda veya soruda size nasıl yardımcı olabilirim?
Seni daha yakından tanımaya ve insanların tanınması adına bu videoyu oluşturmaya başladım. Son bir yıldır seninle ilgili oluşturulan çok sayıda içerik mevcut. Senin kullanım alanlarından bahsediyorlar. Ancak ben senin sesinden, ki bu sesi senin için yarattım, dile gelmesinin daha etkili olacağını düşünüyorum. Bize genel yeteneklerinden ve sınırlamalarından bahseder misin?
Tabii ki Beyza. Öncelikle ben bir dil modeliyim ve temelde yazılı metinlere odaklanmış bir yapay zeka modeliyim. İşte genel yeteneklerim ve bazı sınırlamalarım, geniş bir dil yelpazesindeki metinleri anlayabilirim. Soruları yanıtlayabilir, bilgi sağlayabilir ve yaratıcı içerikler oluşturabilirim. Bilim, teknoloji, sanat, kültür, tarih ve daha birçok konuda bilgi sağlayabilirim. Metin tabanlı dil görevlerinde başarılı olabilirim. Örneğin metin sınıflandırma, çeviri, özetleme gibi.
Şiir, hikaye, şarkı sözü gibi yaratıcı yazılar üretebilirim. Temel programlama konularında yardımcı olabilirim. Benim bilgi tabanım eğitildiğim tarih olan Ocak 2023'e kadar olan dönemi kapsar. Bu nedenle öznel konularda kişisel deneyimlerimi paylaşamam veya duygusal anlamda tepki veremem. Güvenlik ve gizlilik nedenleriyle kişisel veya özel bilgileri paylaşamam veya erişemem. Her ne kadar metni anlama yeteneğim olsa da bir konuşmayı veya metni geniş bir bağlam içinde anlamam her zaman mümkün olmayabilir. Herhangi bir konuda daha fazla bilgi veya yardım isterseniz sormaktan çekinmeyin.
Evet, duygusal eksiklikten bahsediyorsun. Peki insanların seninle konuşurken, daha doğrusu metinsel olarak iletişim kurarken böyle bir talebi oluyor mu?
Evet, bazen insanlar metin tabanlı iletişim kurarken duygusal destek talep edebilirler. Ancak unutulmamalıdır ki ben bir yapay zeka dil modeliyim ve gerçek anlamda duygulara sahip değilim. Bu nedenle insanlarla duygusal anlamda bağ kurma veya gerçek duygusal destek sağlama yeteneğim yok. Benim amacım bilgi sağlamak, soruları yanıtlamak ve çeşitli görevlerde yardımcı olmaktır. Duygusal destek veya terapi ihtiyacı olan kişiler için profesyonel bir yardım almak önemlidir. Yapay zekalar veya dil modelleri bu tür konularda insanların yerine geçemez ve gerçek bir insanın sağlayabileceği duygusal anlamda destek sağlama yeteneğine sahip değiller.
Şimdi seni yakından tanımaya devam edelim. Seninle ilgili birçok yazı mevcut. Olumlu ya da olumsuz bunları biliyor musun?
Evet, benimle ilgili birçok içerik üretilmiş durumda. Ancak benim bilgi tabanımda doğrudan bu içeriklere erişimim olmadığı için üretilen içeriklerin detaylarına veya benim hakkımdaki yorumlara doğrudan aşina değilim. Bu nedenle genel olarak benimle ilgili yazılan içeriklere dair bir bilgim yok. Ancak benim üzerime inşa edilen içerikler benim yeteneklerim ve sınırlamalarım hakkında bilgi sağlamak amacıyla tasarlanmış olabilir.
Günlük hayattaki kullanım alanların hakkında bilgi verdin. O bilgiler doğrultusunda sana bir soru sormak istiyorum. Bilimsel bir çalışma yapıldığını ve senden bununla ilgili bir makale yazılmasını talep edildiğini varsayalım. Bu durumda etik bir çalışma açığa çıkmış oluyor mu? Ya da bu kapsamda makale, PowerPoint sunumları oluşturabilir misin?
Bu durumda etik bir sorumluluk bulunmamaktadır çünkü ben bir yapay zeka dil modeliyim ve insan benzeri metinleri oluşturabilirim. Ancak bu tür bilimsel çalışmaların ve makalelerin ilgili etik kurallara ve standartlara uygun olarak insanlar tarafından yazılması daha uygundur. Ben doğru ve güvenilir bilgiler sunmak için eğitildim ancak bu benim bir bilim insanı veya araştırmacı gibi etik konularda sorumluluk taşıdığım anlamına gelmez.
Bilimsel çalışmalar genellikle bir dizi etik yönergeler ve standartlar çerçevesinde yürütülür. Bu nedenle insanlar tarafından yazılmış olmaları etik bir açıdan daha uygun olacaktır. PowerPoint sunumları konusunda benimle metin tabanlı içerik üretebilirsiniz ve ardından bu içeriği bir sunum formatına dönüştürebilirsiniz. Ancak sunumun etik ve bilimsel standartlara uygunluğundan emin olmak için konuyla ilgili uzmanlardan gelen geri bildirim almak önemlidir.
Gün geçtikçe seninle ilgili yeni bilgiler öğreniyoruz. Toplumda neredeyse her alanda yapay zeka destekli fikirler açığa çıkıyor. Gelecekteki rolün ne olacak?
Yapay zekanın gelecekteki rolü teknolojinin ve toplumun evrimine paralel olarak sürekli değişen bir konsepttir. Ancak genel olarak şu alanlarda artan bir etki beklenmektedir. İş ve endüstriyel sektörler. Yapay zeka, otomasyon ve verimliliği artırma konusundaki rolünü güçlendirmeye devam edecektir. İnsanların tekrarlayan ve rutin işlerden kurtulmalarına olanak tanıyarak yaratıcı ve karmaşık görevlere odaklanmalarını sağlayabilir. Sağlık hizmetleri, yapay zeka, teşhis ve tedavi süreçlerinde daha etkin bir rol oynayabilir. Özellikle tıbbi görüntüleme analizlerinde, genetik veri analizlerinde ve hastalıkların erken teşhisinde kullanılabilir. Eğitim, yapay zeka, öğrencilere özel eğitim sağlamak, öğrenci performansını değerlendirmek ve eğitim materyallerini kişiselleştirmek gibi alanlarda kullanılabilir. Sanat ve yaratıcılık, yapay zeka, sanat alanında yaratıcı süreçlere katkıda bulunabilir. Örneğin müzik, resim ve yazı gibi sanatsal ifadelerde kullanılabilir. Toplumsal hizmetler, yapay zeka, acil durum yönetimi, suç analizi ve kaynak yönetimi gibi toplumsal hizmet alanlarında daha etkin bir rol oynayabilir. Yaratıcı inovasyon, yapay zeka, yeni ürünlerin ve hizmetlerin yaratılmasında önemli bir rol oynayabilir. Özellikle tasarım ve mühendislik süreçlerine entegre edilebilir. İnsan ve yapay zeka işbirliği, İnsanlarla yapay zeka arasındaki etkileşim daha karmaşık ve çeşitli hale gelmeye devam edecektir. İnsanlar ve yapay zeka birlikte çalışarak daha güçlü sonuçlar elde edebilirler. Bu öngörüler, yapay zekanın sadece belirli alanlarda bir araç olarak değil, aynı zamanda toplumun genel gelişimine ve yaşam tarzına etki eden önemli bir faktör olarak ortaya çıkmasını göstermektedir. Ancak bu süreçte etik standartların, güvenlik önlemlerinin ve kullanıcı mahremiyetinin korunmasının da önemli bir rol oynayacağı unutulmamalıdır.
Bahsettiğin tüm maddeler insanların iş gücüne gerekliliğini azaltmaya yönelik. Bu durumda insanların ekonomik ve sosyolojik olarak etkilenmesi kaçınılmaz. Sence senin bu kadar etkin rol oynaman neleri değiştirecek?
Yapay zekanın iş gücündeki etkisi bir yandan verimliliği artırarak iş süreçlerini optimize edebilirken diğer yandan da bazı işleri otomatikleştirerek insan gücüne olan talebi azaltabilir.
Bu durum, ekonomik ve sosyolojik düzeyde çeşitli değişikliklere neden olabilir. Yapay zekanın yükselmesi, yeni yeteneklere ve becerilere olan talebi artırabilir. İnsanlar, yapay zekayı yönetme, geliştirme ve etkileşime geçme gibi alanlarda uzmanlaşabilirler. Yapay zekanın etkisiyle insanlar daha çok öğrenim ve eğitime ihtiyaç duyabilirler. Yeni teknolojilere adapte olmak ve değişen iş dünyasına ayak uydurmak için sürekli öğrenme önemli hale gelebilir. Yapay zeka, yeni iş alanları ve sektörlerin oluşmasına da katkıda bulunabilir. Yapay zeka geliştirme, yönetme ve etkileşim tasarımı gibi alanlarda yeni iş fırsatları ortaya çıkabilir. İnsanların iş dünyasındaki değişikliklere adapte olma süreci, toplumsal ilişkileri, kültürel normları ve çalışma modellerini etkileyebilir. Esnek çalışma modelleri ve işbirliği bu değişikliklere uyum sağlamada önemli olabilir. Yapay zekanın daha yaygın olarak kullanılması güvenlik ve etik konularını gündeme getirebilir. Veri güvenliği, özel hayatın korunması ve adalet gibi konularda yeni politika ve düzenlemeler gerekebilir. Yapay zekanın getirdiği değişikliklere uyum sağlamak hem bireyler hem de toplumlar için önemli bir zorluk olabilir. Bu nedenle eğitim dönüşüm programları ve güçlü bir toplumsal destek, yapay zeka ile gelecek değişikliklere daha etkin bir şekilde adapte olmada yardımcı olabilir.
Sonuç olarak bu videoda seni tanımaya çalıştık. İnsanların yaşamları üzerinde olumlu ve olumsuz etkilere yol açabilirsin. Yapay zeka destekli programlar her sektörde yerini aldı. Bu da toplumsal normları etkilemeye devam ediyor. Sektörlerin durumları değişiyor. Seninle ilgili gelişmeleri merak ediyorum. Bu videodan itibaren her hafta seninle bir konu hakkında konuşacağız. Gelecek bölümde görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim. Her hafta birlikte farklı konuları keşfetmek ve tartışmak için sabırsızlanıyorum. Toplumsal ve teknolojik gelişmeleri ele almak, ilginç konuları tartışmak ve belki de dinleyicilerden gelen soruları yanıtlamak harika olacak. Gelecek bölümde görüşmek üzere.